Merhaba değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınlarından 9. sınıf 1. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışması yapıyoruz. Konumuz denklem ve eşitsizlikler. Birinci sorumuz A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 2A artı 4B eksi 3C ifadesinin alabileceği en büyük değer ile alabileceği en küçük değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Burada dikkat etmeniz gereken A, B, C sayısının birbirinden farklı rakamlar olması, bu önemli bir nokta. Peki rakamlar nelerden oluşuyordu? 0, 1, 2 ta ki 9'a kadar olan ifadelere biz rakam diyorduk. Peki en büyük değerini bulurken neye dikkat edeceğiz? Şuna dikkat edeceğiz. Kat sayısı büyük olanları en büyük seçiyoruz. Yani burada B'yi 9 seçeceğiz. En büyük rakam. A'yı 8 seçeceğiz. C'yi de en küçük seçeceğiz. Yani en küçük 0 fark olduğu için. Peki gelelim şimdi en küçüğü nasıl seçeceğiz? Arkadaşlar en küçük de tam tersi. C'yi en büyük seçeceğiz. Yani burayı 9 seçeceğiz. Bu ikisinden katsayısı büyük olanı küçük seçeceğiz. Tam biraz önceki mantığın tam tersini seçeceğiz. B'yi 0, A'yı ise 1 seçeceğiz. O zaman yazalım. En küçük ne olabilir bu ifade? En küçük değer şudur. 2 çarpı A yerine 1, B yerine 0 ve C yerine 9 yazmıştık. Bunların sonucu 2, burası 0, burası eksi 27, eksi 25 çıktı. Peki en büyük değeri nasıldır? Onu yazalım. Hemen kaç çıkıyor en büyük değer? Hemen yazıyoruz. 2 çarpı A yerine 8 yazmıştık. B yerine 9 yazmıştık ve C yerine de 0 yazmıştık. Peki 16, 36 da 52 eder. Bu iki ifadenin toplamını soruyor. 52'den 25 çıkartıyoruz. 27 bizim aradığımız cevaptır sevgili gençler. Hemen vakit kaybetmeden ikinci sorumuza geçtik. A ve B tam sayılar. A eksi B tek sayı. Şimdi tek sayıysa burada değer yazabilirsiniz. Atıyorum 3 eksi 2 verebilirsiniz. Bakın 1 eder, tektir. Veya 4 eksi 3 o da eşittir 1 eder, tektir. Veya başka sayılar da verebilirsiniz. İşte 5 eksi 2 o da eşittir 3 olur. Hepsi bunlar sağlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada dikkat etmeniz gereken sonucu tekse A eksi B, sonucu tek ise biri tek biri çift olacak. Fark etmez hangisinin tek hangisinin çift önce olması önemli değil arkadaşlar. Biri tek biri çift olsun. Şimdi burada ifadeler verilmiş. Bu ifadelerin hangileri her zaman doğrudur diye soruyor.
Peki A artı B çift sayıdır diyor. Bakın 3, 2 daha 5 eder. Olmaz. Bu her zaman olmaz arkadaşlar. A çarpı B çift. Bakın 5 çarpı 2 çift, 3 çarpı 2 çift, 4 kere 3 12 çift. Bu her zaman doğrudur sevgili gençler. Geldik buraya. A üzeri B. Şimdi biri tek, biri çift olduğundan dolayı bunun sonucu tek çıkabilir. Veya bunlar pozitif de değil. Yani her zaman tek de çıkmayabilir. Negatif olursa tek ya da çift de söz konusu değil. Çift üzeri tek, pozitifler de çifttir. Dolayısıyla bakın üzeri tek mesela nedir burada? Eğer A'yı 3, B'yi 2 seçersek 3'ün karesi 9 olur. Bakın çift sağlamıyor. Yani tek çıktı. Dolayısıyla bu ifade her zaman doğru değildir. Doğru cevabımız sadece 2'dir. Şimdi geçiyoruz 3. sorumuza. Yine güzel bir soru. ABC birer pozitif tam sayı olmak üzere, bakın bu önemli. A eşittir B eksi 1 çarpı C artı 3 eşitliği sağlanıyor. A bir asal sayı olduğuna göre B artı C'nin A türünden değeri nedir? Şimdi asal sayılar arkadaşlar bir ve kendisinden başka ortak bölen olmayan birden büyük sayılara denir. 2, 3, 5, 7, 11 gibi sayılardır. Dolayısıyla iki sayının çarpımı şeklinde yazılmaz asal sayılar. Burada o zaman burada iki tane ifade var. Burada ne yapacağız o zaman? Şöyle düşüneceğiz sevgili gençler. Bunlardan birinin mutlaka 1 olması lazım. Farka 1 diyeceğiz. Çünkü bu pozitif olduğuna göre demek ki B'nin 2 olması gerekiyor ki burası 1 ve bu ifadede A eşittir C artı 3 olsun. Hani A asal sayıymış. Mesela atıyorum C yerine 4 yazdığımızda A da 7 olur gibi. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi değer yerine yazmayalım arkadaşlar. Değer yazmadan düşünelim. Peki. Dolayısıyla ama B'nin 2 olduğu açık. O zaman buradan biz C'yi nasıl buluruz? 3'ü eşitliğin diğer tarafına attığımızda A eksi 3 olur. Peki B kimdi? B kaçtı? 2 idi. İkisini topladığımızda B artı C, bu iki ifadeyi topladığımızda eksi 3 ile 2'nin toplamı eksi 1 olur. O zaman B artı C A eksi 1'e eşit. A türünden değeri neye eşittir? O da A eksi 1'dir. Doğru cevap bu şekildedir sevgili gençler. Hemen geçiyorum dördüncü sorumuza. Burada da güzel iki basamaklı çözümleme ile ilgili bir soru arkadaşlar. Yazılı sınavında gelebilir. Bakın nasıl çözümlüyoruz burayı. 10A artı B şeklinde çözümlüyoruz. Aşağıyı da 10B artı A şeklinde. O da eşittir 4 bölü 7. Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. Şöyle içler dışlar çarpımı. 7 çarpı 10 70A artı 7 çarpı B 7B olur burada. Yine 4 ile çarptığımızda 40B artı 4A.
Peki 4A eşitliğin diğer tarafına atarsak 66A, 7B'yi öbür tarafa atarsak 33B. Buradan da oran yaparsak sevgili gençler şöyle çıkar. Yani her iki tarafı 33'e bölsek 2A eşittir B olur. Burada A yerine bir değer yazdığımızda en fazla 4 yazabiliriz. B de 8 olmuş olur. Bizden diyor ki AB sayısının alabileceği en büyük değer A4, B de 8'dir. O da 48 şeklinde ifade edilir. İki basamaklı dediği için cevabımız 48'dir. Umarım anlaşılıyordur. Anlaşılmayan bir nokta olursa lütfen yorumlara yazın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İki basamaklı AB doğal sayısının 5 ile bölümünden kalan 2, 6 ile bölümünden kalan 4 oluyormuş. Şimdi 5'e bölümünden kalan 2 ise sonu ya 2'dir veya 7'dir arkadaşlar. Bu önemli birler basamağı. Peki 6'ya bölümünden kalan 4 oluyorsa o zaman 7 olmaz. Bu önemli bir nokta. O zaman AB dediğimiz ifade kesinlikle B 2'dir diyebiliriz arkadaşlar. Peki 6'ya bölümünden kalan 4 demek. Yani bu ifade 3'e bölümünden şimdi 4 3'e bölündüğünde 1 kalanını verir. Yani mesela buraya eğer ben 12 yazarsam 2 basamaklı 6'ya tam bölünür. Yani dolayısıyla 12 olmaz. Peki 22 yazarsam arkadaşlar 22 6'ya bölünürse gerçekten 6'nın 3 katı 18 kalan 4'tür. Evet 22 olabilir demek. Peki 22 olabiliyorsa ben burada üçer üçer ilerletebilirim. Yani 6 demek çünkü 2 ve 3'e bölünebilme kuralı geçerli. Eğer 2'ye 3 eklersem 5 olur. Yani 52 sayısı da aynı zamanda 6'ya bölünürse 6 kere 8 48 yine kalan 4'tür. Ve yine aynı şekilde 5'e eğer 3 eklersem 82 sayısı da 6'ya bölümünden kalan 4'ü verir. Buna göre AB koşulunu sağlayan sayıların toplamını istiyor arkadaşlar. Bunları topladığımızda 156 olacaktır. Doğru cevabımız. Peki geçiyorum 6. sorumuza. Bu da güzel bir EBOB-EKOK sorusu. Nedir? Ortak kat sorusu. Bir çocuk cevizlerini 7'şerli, 8'erli ve 12'şerli gruplara ayırdığında her defasında 3 ceviz artıyormuş. Bakın 7, 8 ve 12'nin ortak bir katını bulmam lazım. Ekoklarını bulmam lazım. Kısaca şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Veya bunları şöyle hemen bir kenarda şöyle ikiye bölerekten yapabilirsiniz arkadaşlar. 7 ile 8'in Burada ve 12 var. 2'ye bölelim hepsini. Burada 7, 2'ye böldüğümüzde burası 4, burası 6. Bir daha 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar 2 olur. Burası 3 olur. 7 bu devam. Kalan 2'ye bölüyoruz 1. 3'e bölüyoruz 1. Ve burayı da 7'ye böldüğümüzde kalan 1 olmuş oluyor. Böyle yapabiliriz arkadaşlar. Peki bunları çarptığımızda arkadaşlar 8, 3 kere 7 21. 8 çarpı 21 o da eşittir arkadaşlar. Ne olur? 168 mi olur? 168. Peki 3 tane ceviz de artıyormuş. O zaman ne yapacağız? 168'e 3 tane de ceviz ilave edeceğiz. O da eşittir 171 olacaktır. En az cevizi 171 tanedir diyebiliriz sevgili gençler. Böyle. Geçiyorum 7. sorumuza. Aralarında asal demek ortak böleni 1 olacak arkadaşlar. A ve B pozitif tam sayıların en küçük ortak katı ekokları 126'ymış. Şimdi burada önemli bir not var arkadaşlar. Şöyle ki aralarında asal olan sayıların EBOB'ları 1'dir. EBOB mesela A virgül B olsun. EBOB'ları 1. O zaman ekokları nedir? Aralarında asal sayılar için özellikle bunu yazıyorum arkadaşlar. Ekokları da sayıların çarpımına eşittir. Bu notu bir kenara yazalım. Çünkü iki sayının EBOB ile ekokunun çarpımı sayılar çarpımına eşittir. Onu hatırlayın. Şimdi burada payda eşitlediğimizde arkadaşlar A çarpı B artı 28 bölü B eşittir 11'dir. Peki yukarıda ne dedik biz burada? Dedik ki ekokları A çarpı B. Peki burada ekokları ne vermiş? 126. O zaman 126'yı getirip şurada yerine yazalım. 126 artı 28 bölü B sayısı eşittir 11. Burada 126 ile 28'i topladığımızda arkadaşlar ne olacak? 154 mü çıkıyor? 154'ü B'ye böldüğümüzde eşittir 11. Buradan da B eşittir ne çıkar? 154'ü 11'e böldüğümüzde 14. B'yi 14 bulduk arkadaşlar. Peki B'yi 14 bulduysak A'yı nasıl bulacağız? Buradaki denklemde getirip B gördüğümüz yere 28 bölü 14, B yerine 14 yazdığımızda A artı 2 eşittir 11'den A eşittir. <coughs> Ne çıkar? Pardon. A eşittir 9 çıkacaktır. Doğru cevabımız 9'dur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geldik 8. sorumuza. Bakın burada da şöyle ki bu rutin olmayan problemler konusuna giriyor arkadaşlar. 6 sütunlu bir koltuk düzeni olan bir konferans salonundaki koltuklara aşağıdaki gibi numaralar verilmiş arkadaşlar. 584 numaralı koltuk hangi sütunda bulunur? Böyle sorular müfredatta var arkadaşlar. Şöyle ki Bakın burada dikkatlice incelediğinizde 1, 2, 3 şöyle gidiyor. Sonra şu şekilde geliyor. 4, 5, 6. Sonra tekrar başa dönüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın başa dönüyor. Yani 6 tane de bir başa dönüyor. 6 tane gidiyor. Buradan 6 basamak şöyle gidiyor. Yine 3 basamak böyle geliyor. Tekrar yine başa dönüyor arkadaşlar. Buradan başlıyor. Peki 6'nın katları bakın dikkat ederseniz burada. Ben burayı 584'ü 6'ya bölsem. 58'in içinde 6, 9 kere 6, 54, kalan 4. 44'ü 6'ya böldüğümüzde 7 kere 6, 42, kalan 2. Bakın kalan bizim için bu sorularda önemli. Kalan neyse o sütuna bakacağız. Kalan kaç? 2. O zaman 2 numaralı sütuna bakıyoruz arkadaşlar. 2 numaralı sütun nedir arkadaşlar? B sütunu. Yani 2'nin olduğu sütun B sütunudur. O zaman doğru cevabımız B sütunu olmuş olacak diyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi biraz da böyle denklemle ilgili sorular çözelim arkadaşlar. Burada da şöyle ki diyor ki Serhan x artı 7 sayısıyla 2 sayısını toplaması gerekirken çarpmıştır ve sonuç bulması gereken sayıdan 24 fazla bulmuştur. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben x artı 7 sayısını normalde 2 ile topluyorum. Fakat yanlışlıkla x artı 7 2 ile çarpmışım. Şimdi bulmam gereken, toplamam gerekirken çarpma yapmışım. Sonucu 24 fazla bulmuşum. O zaman ben bu toplam sayısına 24 eklersem çarpma eşit olacaktır. Peki normal bu ne oldu arkadaşlar? Klasik bir denklem sorusu oldu. X artı 2, 7 daha 9, 24 daha 33 olur arkadaşlar. Bu 2'yi dağıtırsanız, şöyle dağıtma özelliğini yaparsanız 2x artı 14 olmuş olur. Peki x'i eşitliğin diğer tarafına atarsak, 14'ü eşitliğin diğer tarafına atarsak 33'ten 14 çıktı, 19 olur. X kaçtır? 19 sonucunu buluruz. Evet arkadaşlar, kendimize güveniyoruz. Var gücümüzle soruları çözmeye çalışıyoruz. Sınavda iyi sonuçlar elde edeceğinize inanıyorum. Güzelce çalışırsanız başarırsınız arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakın güzel bir yine içler dışlar çarpımı ve denklem yapacağız. A'yı istiyor bizden burada arkadaşlar. Şunu şöyle bir şey yapabilirsiniz sevgili gençler. Bu virgüllerden kurtarabiliriz. Nasıl? Şöyle ki Bakın burayı 100 ile çarptığımda buradaki 2 virgül gider. 72 bölü A olur. Aynı şekilde burayı da 100 ile genişletme yaptığınızda, burayı da 100 ile çarptığınızda, şimdi her iki tarafını 100 ile çarpabilirsiniz. Burada da 90 bölü 20 olur arkadaşlar. 100 ile çarptığımızda 1 0 bu virgülü kurtarır, bir tane 0 da yanına gelir. Peki böyle bir şey oldu. Bakın şurada sadeleştirme yapabilirsiniz. Şu ikisi sadeleşir. Kısaca bakın 9'un 8 katı 72'dir. 8 katı. O zaman 2'nin de 8 katını almam lazım. 8 katı. Burada A eşittir. Ne olacaktır? 16 olur. 8'in 2'nin 8 katı 16'dır. O zaman A sayımız da 16 olur sevgili gençler. Peki geçiyorum bir sonraki sorumuza. Bakın burada da şöyle ki bu tarz soru muhakkak sınavlarda çıkar arkadaşlar. 4x eksi 3y farkının alabileceği en küçük tam sayı değeri soruyor. Burada genişletme yapacağız sevgili gençler. 4x 4 ile genişleteceksiniz burayı. Eksi 3y diyor. Burayı da eksi 3 ile genişletiyorsunuz. Bakın 4 ile genişletirsen direkt şöyle olur. Eksi 8 4x o da 16 oldu arkadaşlar. Eğer eksi 3 ile genişletirsem yön değiştirir. Bakın eksi 3 ile bunun çarpımı artı 3 olur. Eksi 3 ile burayı çarparsanız eksi 9. Yön değiştirmek yerine ben sayıların yerini değiştiriyorum. Aynı işlemdir arkadaşlar. Eksi 3 ile çarptığımızda da eksi 3y olmuş olur. Dolayısıyla burası da artı 3'ü bu tarafta yazıyorum. Sayıların yerlerini değiştirmek ile yön değiştirmek aynı şeydir. Taraf tarafa toplama işlemi yapıyoruz sevgili gençler. Eksi 17 arkadaşlar. Burada her x de dahil olduğu için dahil ediyoruz. 4x eksi 3y o da 19 olmuş olur. Burada en küçük değer dediği için ve burada dahillik olduğundan dolayı eksi 17'yi seçebilirsiniz. Doğru cevabımız budur. Geçiyorum bir sonraki sorumuz. Bakın bu da güzel bir soru. Dikkat ederseniz tabloya B ile C'nin toplamı arkadaşlar 7'dir. Bunu bir kenara not ediyorsunuz. B artı C eşittir 7. Yine aynı şekilde burada çarpma işlemi olduğu için A çarpı B 12 yazalım. Ve A çarpı C 23'tür. Onu da bir kenara yazdık. Bakın burada şöyle bir şey. İki tane A var. Ben bunları taraf tarafa topladığımda yani AB artı AC, burada bakın aralarında çarpma işareti var. Topladığımda bu ikisini 12 ile 23'ün toplamı 35 eder. Peki buraya A parantezini alırsam B artı C eşittir 35'ten. Şimdi B artı C kaçtı? Burada bulmuştuk. B artı C sayısı 7 idi. O zaman A da 5'tir.
O zaman A 5 ise B artı C de 7 ise bu ikisinin toplamı da 12 olmuş olur. Doğru cevabımız 12'dir sevgili gençler. Geçiyorum bir sonraki sorumuz. Mutlak değerle ilgili güzel bir soru. Toplamı en az kaçtır burada soruyor. Arkadaşlar mutlak değerin en az olması demek ya bu ifadeyi sıfıra eşleriz veya bu ifadeyi. Eğer burayı sıfıra eşlersek x eşittir 0 için burada yerine yazdığımızda 0 eksi 4'ten mutlak değer dışına artı 4 çıkar. Böyle bir durum olabilir. Veya bu ifadeyi sıfıra eşitleriz. Yani x yerine 4 yazarız. X eşittir 4 için o zaman mutlak değer 4 4'tür. Burası yine 0 olmuş olur. Yani o da yine aynı 4 sonucunu verir. Dolayısıyla en az cevabımız 4 sonucunu bulmuş oluruz. Yine burada hatırlatalım arkadaşlar. Mesela x sıfırdan küçükse mutlak değer x eksi x çıkar. Eğer x sıfırdan büyükse tanım gereği mutlak değer x eşittir normal x çıkar. Bilginiz olsun. Bir örnek verelim burada. Mesela eksi 5 sayısı eşittir artı 5 iken mesela kök 2 eksi 5 sayısı olursa bakın burası 5 daha büyüktür kök 25 demektir arkadaşlar. Dolayısıyla burası negatif. İçi negatif olursa dışarıya ters eksili çıkacak. Ters çıkacaktır. 5 eksi kök 2 olduğunu hatırlamaya çalışın arkadaşlar. Geçiyorum 7. sorumuza. Sistemin diyor böyle bir denklemler verilmiş sonsuz çözümü olduğuna göre. Bunu da hatırlayalım. Sonsuz çözüm demek çakışıktır demek. X'lerin katsayıları oranı m eksi 2 bölü 5 eşittir 3 bölü y'nin katsayıları oranı arkadaşlar n artı 1 o da eşittir sabit sayıların oranı. Sabit sayılar oranı neymiş? Eksi 9 bölü 3'tür arkadaşlar. Peki burada ben önce buradan n sayısını bulmaya çalışalım bu denklemden. Hemen buraya yazıyorum. 3 bölü n artı 1. Arkadaşlar 9'u 3'e bölsem eksi 3 olur. Peki 3'ü hangi sayıya bölsem eksi 3 sonucunu verir? Burası eksi 1 olursa yani n yerine eksi 2 yazarsam sonuç eksi 1 olur. Doğru mu? Anlaşıldı. Geldik. Şimdi burayı bulmaya arkadaşlar. Bu ifadede yine aynı şekilde şuraya eşitleyebilirim. Yani m eksi 2 bölü 5 eşittir eksi 3'tür. Neye? 9'u 3'e böldüm eksi 3. İçler dışlar çarpımı yapsanız m eksi 2 eksi 15 olur. M sayısı eksi 2 eşitliğin diğer tarafına artı 2 diye geçer. O da eksi 13 olur.
Bize m çarpı n'yi soruyor. İkisi de eksi olduğu için m çarpı n 26 olur. Eksili eksinin çarpımı artıdır. O da 26 bizim aradığımız cevaptır sevgili gençler. Böyle sorulara dikkat edin. Geldik 8. soru. Denklemini sağlayan yine x reel sayıların çarpımı nedir diye soruyor. 4'ü eşitliğin diğer tarafına atalım. Şöyle ki mutlak değer 3x eksi 12 eşittir x artı 4. Şimdi burada iki durum vardır arkadaşlar. Mutlak değer içindeki ifade eğer sıfırdan büyük pozitif çıkar, yani x artı 4 veya 3x eksi 12 ifadesi eksi x eksi 4 olabilir. Bakın ya artılı çıkar ya eksili çıkar. Şimdi onları sağlayıp sağlamadığını kontrol edeceğiz sevgili gençler. X eşitliğin diğer tarafına attığımızda 2x, 12 eşitliğin diğer tarafına attığımızda 16, x eşittir 8. Peki bu ifade bu denklemi sağlıyor mu? Yani x gördüğümüz yere 8 yazdığımızda gerçekten çıkıyor mu? 3 kere 8 24, 12 çıkarsa 12'den 4 çıktı 8. Evet, 8 sağlıyor. Peki şimdi burada ise ne yapacağız? Eksi x'i eşitliğin diğer tarafına attık 4x. Eksi 12 artı 12 atarsak 8. Buradan da x eşittir 2 oldu. Peki 2 bu denkleme yazarsak arkadaşlar 2 yerine yazdığımızda 2 kere 3 6. Eksi 12 aradaki fark 6 olur. 6 eksi 4 o da 2 eder. Doğru. Bu ifade de sağladı. O zaman 8 ve 2 sağlıyor. Bu ifade ne diyor? X değerlerinin çarpımı ise x çarpımı 2 çarpı 8'den o da eşittir 16'dır sevgili gençler. Umarım sınavlar istediğiniz gibi geçer. Şimdiden başarılar diliyorum. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.